Uzak Şehir'in yeni bölümünde izleyicileri çok büyük gelişmeler bekliyor. Alya ve Cihan gerçekten boşanacak mı? Kaya ile Zerrin'in yolları ayrılacak mı? Ve en merak edilen soru: Bulgarlar şehre geliyor mu? Bu videoda tüm bu soruların cevaplarını konuşacağız. Öncelikle Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal ikilisini seviyor, Kaya ile Zerrin'in mutlu olmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda bizimle aynı fikirde olanları görelim. Yeni bölümde Bulgarlar diziye giriş yapıyor. Ancak herkesin düşündüğü gibi Boran'ı hemen öldürmeyecekler. Çünkü Ecmel, Boran için Bulgarlarla gizli bir anlaşma yapacak. Ama bu anlaşma Boran'ı uzun süre kurtaramayacak. Hikayenin gidişatına göre Boran'ın sonu giderek yaklaşıyor. Diğer tarafta Kaya ve Zerrin'in evlilik süreci başlayacak. Fakat bu evlilik kolay olmayacak. İpek ve Demir bu ilişkiye kesinlikle izin vermeyecek. İpek, Zerrin'in yerini Demir'e söyleyecek ve Demir, Zerrin'e ve bebeğine zarar vermeye çalışacak. Tüm bu karanlık olaylara rağmen Mardin'de yeni bir umut doğacak. Bu umut, Alya ve Cihan'ın bebeği olacak. Alya ve Cihan'ın yakınlaşması hem onların hayatını hem de dizinin kaderini değiştirecek. Peki sizce Alya'yı en çok kim hak ediyor? Yorumlarda mutlaka fikrinizi yazın. Videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.